Altınova bahçelerinden artık ürünler toplanmaya başlandı. Ve gördüğünüz gibi yol kenarlarında satışlar da başladı. Tamamen bahçe ürünleri bunlar. Maşallah diyelim. Bizim bahçemizin değil mi bunlar? Maşallah, maşallah. Lezzetine de doyum olmaz bunların.
Afiyet olsun, çok güzel.
Şey ne kadar? Kabak sepeti.
On bir salatalık.
Salatalıklarımız, kabaklarımız. Gördüğünüz gibi bunların hepsi bahçe ürünü. Patlıcanlar, biberler hepsi doğal.
Evet, hepsi tarla bunlar.
Burada satılan ürünler hepsi bahçe ürünleri.
Bir soğan patates
Bir tek soğan patates yok değil mi burada? Hepsi bizim diyorsun. Hay maşallah. Yetkin biraz salatalık da al. Olsun, al biraz da. Maşallah maşallah.
Sizden alıyorduk da.
Daha yeni açtınız.
Geçen sene yeni açtınız daha. Aha. Geçen sene hep buradan alıyorduk.
Hey maşallah, hey maşallah. Yaparsan Allah bereketini veriyor vallahi. Ekmek lazım, dikmek lazım. Memleketimizde her şey güzel. İşte dikilen bahçelerde hemen karşımızda.